Merhabalar, All Seasons'tan Nükte ben. Bugün Pnösan'ın büyük fabrika açılışındayız ve yanımızda Dünyalar Tatlısı Nida Hanım bulunuyor. Nida Hanım'dan fabrika ile alakalı bilgiler alacağız. Merhabalar Nida Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı olsun. Ee, bize açılışınız hakkında kısaca bilgilendirebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Ee, bugün olmasının özellikle bir sebebi var. Çünkü biz e, bugün itibariyle otuzuncu yılımızı kutluyoruz. Bizim için çok kıymetli, üretimde geçen e, otuz yıl, sektörde geçen otuz yıl, endüstriyel vana sektöründe geçen özellikle. Çünkü üretimini üstlendiğimiz Norsteam markasıyla bu pazara özellikle e, hitap ediyoruz. Bizim için çok kıymetli, sizlerin burada olması çok kıymetli. E, şirketi bu konuma getirebilmiş olmanın da haklı gururu içerisindeyiz aynı zamanda. Yüzümüzde tatlı bir tebessüm var. Duygularımı ifade etmekte de güçlük çekiyorum bir diğer taraftan. İçimde hala da kocaman bir heyecan var. <laughs>
Süper. Aynı zamanda e, gurur demişken aklıma geldi. Bildiğim kadarıyla siz e, hiç üretimi kesmeden bu yeni fabrikanın açılışını yaptınız. Bence bu da çok gurur duyulası bir şey sektörümüz için de.
Evet.
Bunu nasıl başardınız?
Ee, evet, yani güzel bir planlama ve güzel bir programlama ile bunu yapmaya çalıştık.
Programlama neticesinde mi?
Özellikle tatil zamanlarını kullanmaya gayret gösterdik. Çünkü üretimin durması demek, ülkedeki üretimin durması gerek demek. Ve biz e, ülkede bir katma değer yaratmak ve fark yaratmak istiyoruz. E, dünyaya adını duyuran bir şirket olmak gibi bir mottomuz var. E, bu uğurda ilerliyoruz. Ve bunun önünü kesebilecek olan bütün e, imkansızlıkları aslında bir köşeye bırakıp biz imkansızın yolunda ilerlemeye baş koyduk. E,
Evet, ekonomik durum da ülkemizde malum, hatta dünyada malum. O sırada yeni bir fabrika açıyor olmak.
evet, yani bunun da e, belli zorluklarını yaşamadık diyemem. E, tabii ki yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz ne yazık ki. E, üretim hacmimizi bir yandan arttırırken bir diğer yandan da maddi imkansızlıkları da e, göz önünde bulunduracak olursak kötü zamanlar geçirmedik diyemem. E, hedeflediğimiz büyümenin belki yüzde beşini, belki yüzde onunu gerçekleştirebildik ama yılmadık ve çalışmaya azimle devam ettik. Bence bu da çok kıymetli. E, çünkü üretimde ve sanayide özellikle şu anda, şu dönemde gördüğüm şöyle bir gerçek de var. İnsanlar bir yerden sonra bir adım geriye atmaya başlıyorlar. Biz her zaman bir adım ileri dedik ve böyle devam ediyoruz. Bunun da önemli olduğunu belirtmek isterim.
Ar-Ge'ye de önem verdiğinizden belli zaten.
Herkese de, herkese de örnek olsun isterim. Herkese ilham olsun isterim.
E, umarım böyle algılanır ve böyle yorumlanır.
Nida Hanım, bir de bir şey e, sormak istiyorum merakımdan, samimiyetimize <laughs> güvenerek de. Bu yenilenebilir enerjiyi biliyorsunuz e, şu anda dünyaca çok önemli.
Evet.
E, bu fabrika için böyle bir e, ileriye dönük projeniz var mı?
Ee, var. Güneş e, enerji sistemi kurmayı planlıyoruz e, şirketimizin çatısına. Buna da çok uygun olduğu söylendi. Tabii bir araştırma süreci gerekiyor bunun için. Ortalama bir yıl sürebileceği de söylendi bize. Yani bize söylenen bu. E, doğrudur, yanlıştır. E, tartışılır oturup. E, tabii bizim bir taşınma sürecimiz ve maddi imkansızlıklar sürecimizden de bahsettik. Türkiye'nin ekonomik koşullarını da düşünecek olursak, kendi enerjisini üreten bir fabrika olma projemizi en azından şu süreçte e, bir tık durdurduk. Ama bu bir durdurma belki üç ay, belki altı ay sonra tekrardan gündeme gelecek. Çünkü e, en yakın planlarımız arasında bu var. Üretim hacmimizin e, bir anda artması ve kendini göstermesi, büyütmesi dışında hedeflerimiz arasında bu var. Ana hedeflerimiz arasında aslında.
Çok teşekkür ediyoruz bize bu açılışınızda, bu yoğunlukta zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Gene bizi her zamanki gibi çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.